Bugün de böyle geleyim size arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şimdi soran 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 abi, Ekrem abi, hoparlör tamirini nasıl yaparsınız, nasıl yapıyorsunuz? Bize bir videolu gösterebilir misiniz? Nasıl tamir edilir hoparlör? Hemen ümitlenmeyin. Hoparlörün nasıl tamir edildiğinden önce konuşacağımı lütfen dinleyin. Bakın arkadaşlar. Ha bir de şey var. Abi her hoparlör tamir edilir mi? Şimdi bunlar sadece sizin için örnek hazırladığım hoparlörler. Her hoparlörün tamir edileceğini daha önce de söyledim. Tamir edilmeyecek bir hoparlör yoktur. Sadece kartuş baskı çok küçücük böyle ceviz gibi, fındık gibi hoparlörler var ki bunlar zaten kullanat modeldir. Bir tek onlar tamir edilmiyor. Bütün şu anda ben de gördüğünüz şu hoparlörlerin tamamı tamir edilebilir, edilmeye gelmiş zaten. Hatta birisinin birisi bu hale gelmiş, birisinin yine mıknatısı çıkmış, böyle parçalanmış. Hepsi yerine getirilecek mi? Hepsi yerine getirilecek. Hatta ilginç bir hoparlör, hoş da bir hoparlör şu hale gelmiş görüyorsunuz. Bu komple yenilenecek. Evet, sıfır hali, fabrikadan çıkmış hali gibi yüzde doksan dokuz o hale gelecek. Bu soruyu cevapladım mı? Yani bütün hoparlörler tamir edilebilir. Peki nasıl tamir edilir? Esas sizin sorduğunuz soru. Bunu bize bir göster abi diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, bu hoparlör tamir işini yapan arkadaşlarımdan da şu an izleyenler vardır. Çok iyi bilirler ki Ar-Ge dediğimiz yıllar süren bir çalışma yapmamız gerekiyor. Araştırma ve geliştirme. Yüzlerce, binlerce hoparlör tamir edersin. Elinden onlarca çeşit geçer. Bunda yaptığın hataları, gördüğün eksikleri, göremediğin kusurları yavaş yavaş toparlaya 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 geniş bir yelpazeden alır zirveye gelirsin. Ya da kimisi zirve buradadır, kimisinde buradadır, kimisinde daha yüksektedir. Bir yere gelirsin emek çekerek. Bunun sökmesi bir sanat ister. Kullanacağınız bobinin kalitesi, bobinin dengeli düşmesi, bobinin dengeli düşmesi sargılar arasında, hoparlörün dengeye alınması, spiderların üst ve alt körükler dediğimiz spiderların doğru montalanması, bobinin derinliğinin blanşlara yakınlığından tutun da tutun da mıknatıs haznesinin temizliğine varana kadar bir sanat ve bir emek, emek isteyen bir iş. Şimdi hangi hoparlöre neyi kullanacağınız, hangi hoparlöre neyi kullanacağınız, bunlar oval çeşitlerinden. Bu arada yapılan ve yapılamayanlara da örnek olsun. Bütün hepsi bunların yapılıyor.
Bunların şu lastiklerin montajına kadar buna kullanacağınız ilaçların doğru ilaç olmuş. Çünkü buna tiner bazlı bir ilaç kullanırsanız bunu çamur gibi eritir atar. Peki kenar lastiklerini neyle yapıştıracaksın? Bunun ilacından tutun da arkadaşlar, alt spider sert bir zemine oturtması gerekiyor. Esnemeden dolayı fırlamaması için bunun ilacından tutun da üst toz kapağı dediğimiz kapağa varana kadar farklı farklı ilaçlar kullanılıyor. İşte bu bilgi birikimleri alınır, toparlanır, hoparlör şu hale getirilir. Bu hale getirilir. Her şey tamamlanır, bu hale getirilir. Ondan sonra da tutarsın, bunun montajını yaparsın ve ondan sonra hoparlörünü şu şekile gelir. Anladınız mı? Ha, şimdi abi iyi anlattın da biz bir şey anlamadık. Tabii ki bir şey anlamayacaksınız. Onu da söyleyeyim. Hani dedim ya, hangi bobin telini kullanacağız? Bobin teli kaç dereceye dayanacak? Bobine kullanacağımız yalıtım kaç dereceye dayanacak? Ne kadar e, şoklamayla ya da ısıtmayla dondurabileceğiz? Esneme payı yüzde kaçtır? Bobinin tel cevheri yüzde kaçtır? Kalınlıkları nedir? Gibi bütün bu faktörler var ya. Şimdi diyorsunuz ki abi sen söyleyiver. Ben söyleyemem. Niye söyleyemem biliyor musunuz? İşte yıllarını verip de bu sektöre emek veren ustalara ve bu işten sofrasına ekmek koyan arkadaşlara ve aynı zamanda kendi ekmeğimin bir parçası olan bu işe saygımdan dolayı söylemeyeceğim bunu. Yani zaten şunu da diyeyim. Abi ilaçları söylesen nasıl? Biz ilaçları söylesek, atıyorum şu A marka buraya, B marka buraya, C marka buraya dedim. Nasıl yapacaksın abi? Zaten yapamayacaksın. Uygulama farklı bir şey, ilacın markası farklı bir şey. Hani girersin markete, her şey var markette. Un aldın, yağ aldın, şeker aldın, efendim ceviz aldın falan. Götürdün mutfağa. İşte onu helva yapmak için bir uz- bilgin, becerin gerekiyor. Bu da öyle. Bütün bu bilgileri bilseniz bile onu yapabilmek ayrı bir sanat. Abi öğrenen nasıl öğren? Öğrenen işte benim dediğim gibi. Örnek veriyorum, şu yaptığımız bu sargı işini ben yirmi üç senedir uğraşıyorum. Zirveye geldin mi diye sorarsanız vallahi hala yeni yaptığımız ve yeni öğrendiğimiz şeyler var. Yani bu işten ekmek yiyen arkadaşlarım bunu bilecektir. Ve benim belki onlardan da bakıp da birçoğunda eksikler gördüğüm arkadaşlar da var. Yani onu da söyleyeyim. Kapiton yerine e, kola kutusu, bira kutusu kullananlar var. Onlardan bahsetmiyorum usta diye. Yanlış anlaşılmasın. Usta deyince o e, kese kağıdına ya da işte e, bira kutusuna sargı sardığını zanneden e, Ne desem onlara yani. Soytarılar diyeceğim, demeyeceğim onu da. Usta yerine koymasın kendini onlar. Ulan bira kutusuna şey mi sarılır? Yoluk. Yani gene bazen kızıyorum, hakkınızı helal edin arkadaşlar. Niye ama biliyor musunuz? Sizin adınıza kızıyorum, yemin ederim. Adam getiriyor, para veriyor. Diyor ki ustam benim şu hoparlörümü bir sar diyor. Adam tutmuş kese kağıdına sarmış. Yuh lan. Kapiton var ya, şu kapiton işte, buna sarsana mübarek. Pahalıya mı mal oluyor? Pahalıya mal oluyor. Kilosu bayağı bir para arkadaşlar. dört bin dolar şunun kilosu. Pahalıya mal oluyor. Neyse, o detaya girmeyeceğim. Kimseyle çekişmemiz yok arkadaşlar. Sizin adınıza bazen bu yapılan şeyleri görünce diyorum ki yapmayın böyle. Ha o arkadaşlar izliyordur. Öğrenmek istiyordur. Tamam arkadaşlar, bize de bize, biz de yıllarca bunun araştırmasını ve çabasını verdik. Neyle daha iyi sonuç alabiliriz diye. Detaylara girsem dersiniz ki abi hakikaten bu kadar mı uğraştım? Yemin ediyorum bu kadar uğraştık ya. Bu işin doğrusunu ve daha güzelini yapabilmek adına. Başardık elhamdülillah. Her taraftan e, müşterilerimizden gelen hoparlörlerden memnun. Olmayan var mı? Görmedik ama bazen şey çıkıyor işte. Geçen bir tanesi bizim videomuzun altına yorum yapmış. Kimdir? Ne bileyim kimdir? Beğenmeyebilir bizi. Çok da önemli değil. Hesaba bile almadık. Onun için e, bizim için önemli olan sizin çoğunluğunuzun fikirleri arkadaşlar. Size yardımcı olmaya ve size hizmet etmeye çalışıyorum. Sizin de bu konuda hani bu işte hoparlör nasıl sarılır diye oturup da makinaların başında bunu izah etmememin sebebini anladığınızı ve bana anlayış gösterdiğinizi düşünüyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Koronavirüsünün bittiği bir günler diliyorum. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşelim ama e lütfen siz de abone olarak bizi destekleyin arkadaşlar. Hadi bay.